İlk olarak takbis yükleme butonuna basıp takbis dosyamızı seçiyoruz. Takbis verilerimiz yüklendi. İkinci adımda adres kodu sayfasından adresimizi seçip sayfanın tamamını kopyalıyoruz ve ekranda belirtilen alana yapıştırıyoruz. Bu işlem sayesinde taşınmazın adres bilgileri otomatik eklenmiş oluyor. Basit bir yol tarifi açıklaması yazıyoruz. Yakın çevre seçim işlemini yapıyoruz. Taşınmazın yakınında yer alan yerler otomatik olarak getirilmektedir. Dilerseniz kendiniz de ekleme yapabilirsiniz. Akabinde karşımızda bulunan seçim kutularından bölge ile ilgili verileri hızlıca seçiyoruz. İmar plan ölçeğini seçip plan bilgilerini yazıyoruz. Planla ilgili varsa ilave bilgileri de bu alandan seçebiliriz. Taşınmaz ile ilgili düzenlenmiş evrak bilgilerini dolduruyoruz. Evraklardaki açıklama bölümü opsiyoneldir. Doldurma zorunluluğunuz olan kısımların yanında kırmızı yıldız işaretini görebilirsiniz. Dördüncü adımda ana taşınmaz ile ilgili bilgileri hızlıca seçiyoruz. Tüm seçim alanlarına liste dışından elle yazarak da bilgi ekleyebileceğinizi unutmayın. Beşinci adımda bağımsız bölüm özelliklerinin doldurulması işlemi var. Rapor yazım programımız tüm mesken türlerini desteklemektedir. Dekorasyon kalitesinin seçimine göre iç hacim özelliklerinin standart özellikleri otomatik yüklenmektedir. Siz değişiklik yapmak istediklerinizi hızlıca seçip listeden farklı bir öge ile değiştirebilirsiniz. Olumlu ve olumsuz faktörlerin otomatik belirlenmesi için ilgili butona basabilirsiniz. Listeye eklenen otomatik ögeler haricinde siz de farklı ögeler ekleyebilirsiniz. Bu alana da diğer tüm alanlarda olduğu gibi liste dışı elle öge ekleme imkanınız bulunmaktadır. Şimdi emsaller sayfasındayız. Taşınmazın yakınındaki emsallere butonla erişim sağlayabilirsiniz. Kullan butonu ile taslak emsal metnini ekrana bastırıp metnin düzeltmesini yapabilirsiniz.
Hızlıca diğer emsalimizi de ekleyelim. Bazı bankaların emsal doldurma sayfasındaki işlemler, bu işlemler ile benzer olmasından dolayı bu sayfanın doldurulması zorunlu değildir. İsterseniz hiçbir bilgi girişi yapmadan da geçebilirsiniz. Ancak emsal krokisi eklemek ve emsallerle ilgili pazarlık ve şerefiyelendirme adımlarının gösterimi ve ortalama emsallerin birim metrekare değerinin tespiti açısından doldurulmasını tavsiye ederiz. Emsal krokisi üzerine tıklayarak emsallerin konumu etiketleyebilirsiniz. Değerleme sayfasında birim metrekare değerini ve kira değerini girdikten sonra rapor oluşturma işlemine hazırız. Soldaki menüden Rapor Oluştur butonuna tıklayalım. Raporumuz hazırlandı. Alt bölümde oluşturulan rapor başlıkları ve metinlerini görebilirsiniz. Her bir rapor başlığı içerisinde alternatif rapor metinleri bulunmaktadır. Bu sayede yüzlerce rapor kombinasyonu hazırlayabilirsiniz. Rapor taslaklarımız her geçen gün güncellenecek ve alternatifleri çoğaltılacaktır. Ayrıca rapor metinlerinin her birini yapay zeka yardımı ile düzeltebilir ve özgünleştirebilirsiniz. Şimdi raporun PDF halini yazdırma işlemine geçelim. Soldaki menüden rapor çıktı al butonuna tıklayalım. Bu adım özellikle özel rapor hazırlayan meslektaşlarımız için oldukça önemli. Fotoğraflar kısmına sayfa ekleyerek bilgisayarınızdan taşınmazın ve resmi evrakların görsellerini ekleyebilirsiniz. PDF olarak kaydet butonuyla raporu bilgisayarımıza indirebiliriz. Bu çıktıda sizlerden gelen geri dönüşlere göre düzeltmeler ve ilaveler eklenecektir. Şimdi ise banka sistemlerine aktarım sağlamak amacıyla raporumuzun JSON formatında indirme işlemini gerçekleştireceğiz. İndirdiğimiz bu dosya ile banka sistemlerine hızlı ve otomatik aktarım yapabileceğiz. Bu adımları farklı bir video ile göstereceğim. Programımız için ekibimiz her geçen gün yeni bir versiyon geliştirmesi yapmaktadır. Bizlere Telegram, Instagram ve YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. Siz de hemen ücretsiz bir deneme hesabıyla programımızı test edebilirsiniz. Sektörümüze hayırlı olmasını temenni ederim.